2024'te e-ticaretten para kazanmak için hala araştırma yapıyorsanız, araştırmaların sonucunu vermiyorsa bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü size göstereceğim bu sistemde ben kanıtlı olarak ne kadar bir para kazandığımı sizlere göstereceğim ve her şeyden en önemlisi bu göstereceğim gizli firma sayesinde sizler de e-ticaretten sıfır sermaye ile ilk gelirlerinizi kazanmaya başlayabilirsiniz. Hatta bu göstereceğim formülle 2-3 yıl içerisinde 1 milyon 2 milyon üzerinde para kazanan insanlar var. Ayrıyeten ben de kendi dükkanlarıma geldiğimde burada sizlere gösterebilecek şekilde neredeyse bu sistem üzerinden 55 bin dolara yakın bir para kazandım sevgili arkadaşlar. Detaylı olarak sadece ilk 7 gününde 227 dolar, 14 günde 492 dolar, bir ayda 1200 dolar sıfır sermayeyle, 3 ay gibi süre içerisinde 2760, ortalama olarak son bir yıl içerisinde 24.000 dolar ve ortalama 1,5-2 yıl gibi bir süre içerisinde Mart 2021'de başlamışım bu işe. 55.000 dolar para kazanmışım. Şimdi size göstereceğim bu taktikle sizler de doğru şekilde yaptığınızda artık internetten para kazanılır diye videolar izlemenize gerek kalmayacak. Şimdi adım 1. Birinci adım, lütfen bu dosyada göstereceğim şeyler gerçekten benim yıllarımı aldı toplamak, çalışmak. Sizler de yorumda videoyu beğenip kanala abone olup yorumda para kazanma kutusu yazdığınızda size vereceğim linkten buna ücretsiz olarak sadece sınırlı sayıda insanlara kayıt olabilecek. Ondan sonra bu ücretli hale geçecek. O yüzden şu an herkese ben paylaşıyorum. Tek yapmanız gereken yorumda para kazanma kutusu yazmak. Yazdıktan sonra size bir link gelecek. Gelen linkin içerisinde burada görmüş olduğunuz gibi sevgili arkadaşlar çalışacağınız yerler mevcut olacaktır. Peki bu para kazanma kutusu ne işimize yarayacak? Burada çalışabileceğiniz affiliate şirketleri var. Burada ben hepsini paylaştım. Şimdi buradaki senaryoda size önereceğim high level olacaktır. High level sizin de kendi ticaretinizi yaparken çok işinize yarayacak bir iş modeli olacak. Yani normalde insanlara mail atmak ve bunların bu hizmetlere katılmasını istiyorsanız bir data toplamanız gerekecek. İlk adımda bir Facebook grubu kurabilirsiniz ya da Facebook hesabı. Bunları ya da Instagram ya da Pinterest ya da diğer sosyal medya hesapları. Bunları linklerini paylaşarak sosyal medyada ücretsiz olarak paylaşabilirsiniz. Ben bunu yapay zeka ile yapıyorum. Ama şu an size göstereceğim taktikle çok daha kolay bir şekilde yapacaksınız. Hem de kafanız karışmadan. Şimdi arkadaşlar para kazanma kutusunun içerisine geliyorum. Burada çalışabileceğiniz yüzlerce şirket var ama ben buradaki senaryoda High Level'ı seçiyorum. Buradan High Level'a tıklıyorum. Bütün şirketler burada linkiyle gönderiyor. Gördüğünüz gibi 14 günlük size ücretsiz deneme sürümünü veriyor. High Level ne işe yarıyor? Buradan detaylı olarak baktığımızda arkadaşlar High Level aslında işlerimizi otomatik yapmamızı sağlayan ve bir funnel sisteminde müşterilerin neredeyse hepsinin almasını sağlayan güzel bir sistem.
Welcome to High.
Bu sistem sizlere her şeyi hem telefonunuzdan SMS olarak WhatsApp, Facebook, Instagram ve yorumuna kadar da cevaplayan mükemmel bir sosyal medya, ayrıyeten e-mail marketing sistemi. Ben kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim kendi ticaretinizde. Yüzlerce insana ulaştığınız zaman ne kadar bir para kazanacağınızı hayal bile edemezsiniz. Arkanıza yaslandığınızda sevgili arkadaşlar, onlar sizin için otomatik olarak çalışıyor. Şimdi High Level'ın mantığı ne aslında arkadaşlar? Şurada ufak bir şekilde sizlere gösterebilmem gerekirse burada gördüğünüz gibi yüzlerce farklı şeyler var.
Hi there, and welcome to High.
İnsanlara nasıl ulaşacağınız, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, insanların ticaretini. Bakın burada insanlar gerçekten çok ciddi anlamda böyle bir ufak bir funnel sitesi kuruyorsunuz. İnanılmaz derece kolay ki zaten neredeyse şu an yapay zeka ile kuruluyor. Hostinger'den de yapay zeka ile kurabilirsiniz. İlk önce insanlar e-mail atıyor, SMS atıyor, voice seslendirme atıyor ve insanlar burada sizlere yazdığı zaman arkadaşlar direkt iletişim bilgilerine buradan ulaşıp onlara servisi sunabiliyorsunuz. Buradan randevu almalarını sağlayabiliyorsunuz. Yani özellikle sevgili arkadaşlar burada insanlara eğer bir danışmanlık veriyorsanız buradaki şirketlere hayatınız gerçekten şey olacak. Bakın Google Reviews'undan, yani bu programı gerçekten anlata anlata bitiremem sevgili arkadaşlar. Biz niye kullanmalıyız? Çünkü biz burada milyonlarca insana ulaşmak istiyorsak bunlara ulaşmak için bir e-mail sistemi kullanmamız gerekiyor. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Bizim burada yapacağımız şey birinci adım sosyal medyadan insanları funnel'a düşüreceğiz. Funnel'a düşen bu insanlar bizlere e-mail ya da diğer kontak iletişimlerle iletişime geçmesini sağlayacağız. Ve oradan da istersek reklam çıkıp ödemeleri alacağız. Şimdi nasıl çalışacak sistem? İlk önce insanlara size ulaşması için bir servis oluşturmamızı sağlayacağız. Buradaki senaryoda ben servisle ulaşmam falan diyorsanız arkadaşlar benim önerim çok basit bir funnel sayfası oluşturun. Satacağınızı da örnek veriyorum, promote edeceğiniz şeyi. Ondan sonra onlara bir form oluşturun. Artık genellikle SaaS servisleri bunu yapıyor. Sizlerden randevu alsınlar ve işlemleriniz gerçekleşsin. Ama ben bununla uğraşamam diyorsanız benim size yani en kolay şekilde yapmanızı tavsiye edeceğim şey şu. Aşağı doğru hangi firmayla çalışacaksanız aşağı doğru inin. Bakın aşağı doğru indiğinizde bunların hepsinin affiliate programı vardır. Affiliate programlarına tıklayın. Oradan bir link alın. Aldığınız link bütün şirketlerin vardır. Örnek veriyorum. Eleven Labs hangisiyle çalışacaksınız? Aşağı doğru inin. Burada affiliate vardır. Hangisiyle çalışacaksanız bunların hepsi çok ciddi anlamda yüksek komisyon ödeyen firmalar arkadaşlar. Aşağı doğru inin ve bunların affiliate şirketlerine birinci adımda kayıt olun. Kayıt olduktan sonra ikinci aşamaya geldik. Bakın bu kısım doğru yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde bütün anlattıklarım boşa gidecek. İkinci kısımda arkadaşlar tekrar geliyoruz ve caption Captions AI'ya. Caption AI ne yapıyor? Caption AI size bu göstermiş olduğum sistemde ile olan her şeyi videosunu oluşturuyor. Burada şu kısma geliyoruz ve şuradan Get Started diyelim, içeri girelim. Get Started bölümünde AI video bölümü var sevgili arkadaşlar. Upload video deyip videolarınızı da yükleyebilirsiniz ama burada biz ne yapacağız? AI Edit bölümüne geleceğiz. Özür dilerim, AI Edit değil. AI Short da değil. AI Generator olması lazım. AI Generator. Burada arkadaşlar AI Edit bölümüne tıklıyoruz ve burada ben örnek veriyorum. Okyanusi şirketinin linkini alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu şirketle çalışacağım. Bizim şirkette de çalışabiliyorsunuz. Bakın bu kısmı doğru yaptığınızda lütfen emin olun. Size oluşturacağı linkleri birazdan videoyu değişik sosyal medya platformlarında paylaşacağız. Ve böylelikle arkadaşlar bütün bu ürünler saniyeler içerisinde milyonlarca insana ulaştığı takdirde kazanacağınız para ömrünüzün sonuna kadar yetebilir. O yüzden hani internetten para kazanmak şu bu diye araştırıyorsanız bu video gerçekten devrim niteliğinde olacak. Buraya tıklıyorum ve video oluşturmasını için bekliyorum. Şimdi ben bunu beklemeyeceğim. Çünkü ben bunu daha önceden yapmıştım sizlere gösterebilmek için, eğer kapatmadıysam. Büyük ihtimal silmiş olabilirim ama tek yapmanız gereken şey arkadaşlar videoyu bu şekilde oluşturmak. AI Ads bölümüne geliyorsunuz. Diyelim ki buradaki senaryoda ben High Level'ın linkini paylaşacağım. Nasıl olsa sonuçtaki video bu oydu. Şimdi High Level'ın video linkini bu oluşturacak Caption. Üçüncü aşamada ne yapacağız arkadaşlar? Bu kısım çok önemli. Lütfen burayı, bu göstereceğim firmayı doğru bir şekilde kullandığınıza emin olun. Çünkü doğru bir şekilde kullanırsanız gerçekten hayat değiştirecek boyutta bir yazılım. Arkadaşlar burada ürünümüz generate yaptıktan sonra bu videoyu bizim tek yapmamız gereken bu almış olduğumuz dosyayı, videoyu inanılmaz derecede güzel bir şekilde üçüncü adıma geçmek. Üçüncü adım ne? Üçüncü adımda yapmamız gereken şey Repurpose.io ile bunu bütün sosyal medyalarda paylaşmak. Çünkü insanın ömrü yetmez sevgili arkadaşlar buraya. Burada görmüş olduğunuz gibi benim kalenderim neredeyse bu hafta boyunca günde 170-200 taneden fazla post paylaşıyor. Bunu nasıl yapıyor? Bunu göstermiş olduğum bu programa bir kere yüklüyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi hepsinin affiliate linki olacak şekilde ve buradan düzenleyeceğim şekilde istersen ben bunu yapay zeka ile düzenlerim, ayarlarını yaparım, tekrardan paylaşırım, uzun contentlerimi vesaire vesaire. Bakın yapay zeka ile algoritmada republish dediğim zaman paylaşıyor ama bunun için bir şey yapmanıza gerek yok. Bu zaten şu an otomatik olarak paylaşıyor. İstediğim videoları edit programı yapmanıza bile gerek yok. Tek yaptığım şey bunları bir yerde paylaşıyorum ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi haftalık ve günlük olarak baktığınızda on binler dakika başı burada 35'ten fazla yüzlerce videonun çeşitli bütün platformlarda paylaşıldığını görüyorsunuz. Ve tek yaptığım şey benim bir dakika içerisinde bir platforma bunu yüklemem. Bu örnek veriyorum artık arka tarafta arkadaşlar diğer de yüzlerce platformda paylaşıyor. Ve tek yapmanız gereken bu üç adımı doğru bir şekilde uygulamak. Birincisi para kazanma kutusuna geliyorsunuz. Vermiş olduğum listeyi alıyorsunuz. İkincisi size önermiş olduğum bu affiliate şirketlerinden bir tanesini seçip Caption AI'da işlemlerinizi yapıyorsunuz. Editinizi yaptıktan sonra bir tane sosyal medyanızda bunu paylaşıyorsunuz. Kendi affiliate linkinizde. Paylaştıktan sonra da Repurpose.io sizin TikTok, Snapchat, aklınıza gelecek bütün sosyal medyalarınızda affiliate linkinizde bunu promote ediyor. Pinterest vesaire vesaire. Siz mi ne yapıyorsunuz? Sizin tek yaptığınızda arkadaşlar burada gelen satışların böyle tadını çıkartmak her gün artacak şekilde. Eğer bu videodan hoşunuza gittiyse lütfen yorumlarda para kazanma kutusu yazdığınıza emin olun. Benim vereceğim affiliate sitelerine kayıt olun arkadaşlar. Hatta Go Level'ı kesinlikle kullanın. Kendi ticaretiniz için inanılmaz derecede işinize yarayacak. Ama ilerleyin. Adım adım gösterdiklerimi yapın. Aldığınız sonuçları da yorumlarda benimle paylaşın. Ta ki o zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle ama kapatmadan lütfen sizler için önermiş olduğum burada çıkan videoda izlediğinizde emin olun. Buradaki videoda sizlere bu süreci nasıl daha detaylı, profesyonel bir şekilde yapacağınızı anlattım. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.